Muratpaşa Belediyesi'nin bir açıklamasından bahsettiniz galiba. Arkadaşlar, yani bazı konuları algılamakta zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyorum. Bugün sizden duydum ben bu açıklamayı. Daha sonra arabada geliyorken de şöyle bir hızlıca baktım. Şimdi doğalgaz yatırımlarıyla Büyükşehir'in bir ilgisi yok. Bununla ilgili kazı izinleri ilçe belediyelerince veriliyor. Öyle değil mi Bedrullah Bey? Ve AYKOME'de bunlar değerlendiriliyor. Şimdi kazı izni veren belediye bunların üstü doğalgazla ilgili söylüyor. Kapatılmıyor diye şikayette bulunuyor. Takip et. Sorumlusuna gereğini yapmayı hatırlat. Olmadı, sen yap. Kanun sana karşı taraftan onun bedelini alma hakkını veriyor. Şikayetle halka gitmek bir belediye başkanının en son başvuracağı yöntemdir. ASAT'ın Muratpaşa'daki kazılarından bahsediliyor. Faruk Bey yanımda. Bizim yaptığımız şu andaki yağmur suyu drenaj kanalı ile ilgili kazı çalışması, değerli arkadaşlar, yeşil alandan geçiyor. Orta refüjden gidiyor. Asfalt sorunu neresinde var o projenin ben anlayamadım. Algılamakta zorlanıyorum dediğim bu. Ayrıca biz Muratpaşa Belediyesi'ne üç bin beş yüz ton asfalt vermişiz zaten. Bu patlakların ilgili tamiratları yapılması için. İhtiyaçsa gene veririz. Sorun yok. Konuksever'de A V M ile ilgili bu yol Sayın Başkan, A V M'nin içinden geçen bir yol var biliyorsunuz. Açılmasıyla ilgili hakkımızda şimdi suç duyurusunda bulunmuş, ayrı mevzu. Onun elbette hesabını veririz inşallah. Hesabını veremeyeceğimiz hiçbir iş olmadı. Orada da bir sorun olmaz. Kendisini bu yol senin sorumluluğunda. Açmıyorsan ben açayım dedim. Bunlar böyle basın önünde falan da konuşmayız biz. Aradığınız çözümse bunlar basın önünde öyle basın açıklamalarıyla falan konuşulacak konular değildir. Ben dedim ne gerekiyorsa yardımcı olayım ama yetkiyi bana hemen devret, ben açayım sen açmıyorsan. Çünkü bu A V M'nin burada yapılmaması hususunda benim hassasiyetim var, Antalya'nın hassasiyeti var, benim hassasiyetim Antalya hassasiyeti. Asfaltım yok dedi, ben veririm dedi. Makinam yok dedi, ben veririm dedi. O zaman mesele yok dedi. Kaldırımını da yapalım dedi. Taşını da ben vereyim dedi. Ne istiyorsan ben vereyim dedi. Ve bildiğim kadarıyla asfaltını da biz verdik. İş makineleri de galiba bizim miydi yoksa Muratpaşa Belediyesi'ydi hatırlamıyorum ama asfaltını da ben verdim.
Yani bunlar arkadaşlar çaresizliğin ortaya koyduğu, ortaya getirdiği, açık konuşuyorum, zavallılıktır. Başka hiçbir şey değil.